Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Cevabı daha önemli olan bir soru var yeğenim. Tabiatta yeğen, bilir misin? Yeğen, bazen gazetelerde okursun değil mi? Yeğen. Bırakmam seni yeğen. Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak yeğen. Köpeği köpek yapan sadakatidir. Teslim olunmadan sadık olunmaz yeğen. Yeğen, dün gece hiç uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa. Sonra gördüğüm rüyayı hatırladım. Rüyada sen vardın yeğen. Ne soracaklar yeğen? Ya, seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar. Artık tereddüte gerek yok.